İslam ülkelerinde tanınan Ağa Han Vakfı Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te bir sergi açtı. Serginin adı Geçmişi Korumak, Geleceğe İlham. Sergide Ağa Han Fonu'nun Kültürel Güvenlik Programı kapsamında farklı ülkelerde gerçekleştirdiği tarihi ve mimari eserlerin restorasyon süreçleri ele alınıyor.
Ağa Han Vakfı, Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te bir sergi açtı. Bişkek Kapar Aytiyev Ulusal Görsel Sanatlar Müzesi'nde açılan serginin adı ise Geçmişi Korumak, Geleceğe İlham. Sergi dünyanın çeşitli ülkelerindeki tarihi mimari mirasların restorasyon süreçlerini ele alıyor. Ağa Han Vakfı'nın Orta Asya, Güney Asya, Afrika ve Yakın Doğu ülkelerinde yaptığı restorasyon çalışmalarının bir sunumu olarak tasarlanan sergi, Kırgızistan'da 2016 Tarih ve Kültür Yılı kapsamında hayata geçirildi.
Фонду биздин маданият
Ağa Han Vakfı, Kırgızistan Kültür Bakanlığı ile birlikte bu sergiyi açtı. Serginin başlıca amacı, dünyadaki çeşitli tarihi mirasların restorasyonunu yaparak bu faaliyetlerle mirasların yerleştiği yerel halka ve genel kültür dünyasına katkıda bulunmaktır.
реставрация аркылуу маданиятка өз салымын
Dünyanın çeşitli ülkelerindeki tarihi mirasları restore ederek yerel halkın sosyal ekonomik gelişmesinden kültürel ruhi zenginleşmesine yol açan güven programının raporu sergi şeklinde karşımıza çıkıyor.
кошуп реставрациялап, анан ошол аркылуу жергиликтүү калкка өзүнүн салымын кошуп, ошол фонд сүрөт көргөзмө аркылуу ошол өзүнүн кылып аткан иштерин биздин жергиликтүү калкка тааныштыруу максатында.
Oldukça anlamlı ve önemli bir sergi.
Ağa Han Vakfı sadece tarihi mirasların peşine düşmüyor. Tarihi kentlere müzeler oluşturma alanlarında da faaliyet gösteriyor. Ağa Han Vakfı'nın temel amaçlarından biri de dünyanın en yoksul ve uzak yerlerinde bulunan kültürlere ulaşmak. Zira gelişmeyen ülkelerde kültürlerin kaybolunacağı endişesi yaşanıyor. Bişkek'te açılan sergi kapsamında Mısır, Suriye, Afganistan, Tacikistan, Mali, Hindistan ve Pakistan gibi ülkelerde birçok tarihi, mimari mirasların restorasyonu gün yüzüne çıkıyor. Sergide ilgi çeken sunumların başında Suriye'deki Batı ve Doğu Hisarları geliyor. 12. yüzyılda İsmaililerin direnme merkezi olarak bilinen Selahaddin ve Masyaf kalelerinin restorasyon süreçleri anlatılıyor. Ağa Han tarafından yeniden düzenlenen diğer bir alansa Afganistan'daki Babür Bahçesi. 16. yüzyıla ait olan bu tarihi mirasta ilk Babür İmparatoru'nun toprağa verildiği biliniyor.
Sergide Mısır'daki tarihi miraslar, Kıayorbek, Tarabay Al, Şarif ve Aksungur, Umal Sultan Şaban ve Aslan gibi camilerin restorasyonu da gözler önüne seriliyor. Aynı zamanda bu bölgelerde çalışanlara restorasyon incelikleri de anlatılıyor. 21 Temmuz'da kapılarını açan fotoğraf sergisi 31 Temmuz'a kadar sürecek. Sergi başkentin ardından Kırgızistan'ın diğer kentlerine de uğrayacak.